Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte dün gece canlı yayında çıkarmış olduğum 97 gen HAALAND ve 96 gen ikonun paket açılımıyla karşınızdayım. Aynı zamanda arkadaşlar takas kısmında olan takasları da yaptık. Takaslarımızı Ayaz Game TR hesabında yaptık. Onun dışında Sevgililer Günü ile ilgili olan özel paket açılımı da yapmıştık arkadaşlar. Biraz sonra hepsini izleyeceksiniz. Tepkilerimi merak ediyorsanız da arkadaşlar canlı yayınlara sık sık sizleri beklerim. Bildiğiniz üzere takas kısmına bir tane de 95 gen takas gelmiş. Bu takasımızı sizlerle birlikte bir yapalım. Sizler yaptıysanız yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Takasımızı yapalım arkadaşlar. Ondan sonrasında sizler devam edip izlersiniz. 3 tane Bernardo'yu verelim bakalım buradan. 95 iken hangi oyuncu çıkaracağız? Messi çıkarsa olay olur. Ben takasımı gerçekleştireyim. Gerisini de sizler izlersiniz. TOTY veya rekabetler oyuncusu. Paketimizi açtık. Ronaldo mu? İkon geldi. Fransa. Sol kanat Thierry Henry. Abi keşke gelmeyeydi ya. Thierry Henry geldi. 95 gen ikon. Arkadaşlar gerisi de sizde. Gerisinin devamını YouTube'dan izlersiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Instagram adresimden de bana ulaşarak arkadaşlar sorularınızı sorabilirsiniz. Sponsorluk ve iş görüşmeleri için ise açıklama kısmına linkini bıraktım. Oradan ulaşırsınız. Kendinize iyi bakın. 96-97 yapamam da şu 87-97 günlük yapalım. Takas yapacağız arkadaşlar. İki hesaptan da takas. Yalnız beğeni şart yani. Çok beğeni. Aa, yola gittik. Ama Şampiyonlar Ligi iyi gelmiyor ki ya. 96 takası sıkıntılı ya. Çok para harcamamız lazım. Serhan bir bakarız da. Abi 85-97 yap demiş. Burada limit olmayan var. Satılmayanlar var. Yapalım mı bunu chat? 85 vereceğiz. 86'dan bunu vereceğiz. 85'ten 2 oyuncu istiyor. Tamam bu ikisi olabilir. Rashford da verilir. Sıkıntı yok. 83'ten 7 tane vermem lazım. Verdim. Ne çıkar arkadaşlar? Bence 88 gen çıkacak. Vallahi burnumla dokunuyorum. Yok 88 ya. Güney Afrika Motiba. Yok SNT'nin ismi neydi? Motiba 85. Zortingen verdi abi. Oo Şaşa Boy. Hiç beklemiyordum. Tabi satılmıyor ama Şaşa Boy'u verdi. Devam edelim chat. Szczesny'yi verdik. 86 gen istiyor. Caicedo ile bunu verelim abi. Tamam 85 arttan 2 tane. Bu ikisini çıkardıklarımızı vereceğiz mecbur. 83'ten 7 tane istiyor. Yeni tahmin istiyorum ben tesiri hissediyorum demiş. Japonya'da Kore gelir. 97 HAALAND gelecek demiş. Abi TOTY görelim ya. Abi gene aynı oyuncuyu verdi. Gel de kafayı yeme. Farklı verdi ama hani iyi de vermiyor. Oo 90. Morita'yı verdi. Manita mı lan bunun ismi?
Vallahi 90 gen verdi. Morita'yı verdi. Diyorum kaç gen sizce gelecek chat? Sizce kaç gen gelecek? 91 gen düşünüyorum. Tahminleriniz sanki daha yüksek gelecekmiş gibi. Yol. Yol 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 yol. Totti. Yapma gözüm ya. Motiva'yı verdi ya arkadaşlar. Hadi bakayım. Ekrandan bakacağım, yemin ederim. Ekrandan bakacağım. Buradan görmüyorum bile. Vallahi bakmıyorum. Yok gelmedi abi, yok. Çin. Abi çok kötü veriyor ya. Çok kötü veriyor ya. Çok kötü veriyor. Arkasına Toni Kroos'u eklemişler. Bir tane ya. Bir tane ya. Geldi. Totti geldi. Yok gene gelmedi. Ananı avradını. Gel de küfür etme ya. Vallahi gel de küfür etme. Everton. Düşükken. Ya abi ne yapacağım ben bunu? Çok kötü veriyor. Pardon. Çok pardon abi. Ha yola gittik. Meksika. Sağ kanat kim ki bu? Carlos. 84 Lozano. Bir de 84 Giresi'yi verdi. Hadi abi yolu görelim ya. Engin abi ne diyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Yani bir yolu denememiz gerekiyor. Hadi be. Lütfen ya abi. Kunde'yi verdi abi. Kunde. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Ya hak. Yol garantili. Yol garantili. Yol garantili. Belki bir 96 gen Ronaldo. Belki bir 97 gen Gullit. Ya hak. Totti, Totti, Totti. Norveç HAALAND. Oh, what the fuck? What the fuck? Ne? <laughs> Chat inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Demiştik, 9 demiştik, 8 dedik, 7 dedik, 6 dedik, 5 dedik, 4 dedik, 3 dedik, 2 dedik, 1 dedik ve what the fuck yani arkadaşlar ya, inanılmaz. Ya bir de bu an inanılır gibi değil. Yine yanında da Kobel var, bak dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ya çok acayip. Ne yapalım şimdi Haaland'ı? Çok zannetmiyorum abi. 15K'lık paketten bir daha aç demiş. Bence yeterli ya. Alacağı aldık mis gibi. 81 Gudel. Zaten şu an burada şansımızı bayağı kullandık.
Utoti'ye bakalım abi. Sevgililer Günü paketleri bayağı şanslı. Sevgililer Günü paketi açalım diyenler var mı aranızda? Değişir. Evet, böyle bir maç yapabiliriz aslında. Bakalım nasıl bir maç. Bir maç yapalım. Bence riske girip 92'yi 97 gen aç demiş. Abi sol kanat lazım bana ya. Sol kanat lazım. Sol kanada kimi isteyelim? Gerçi Rivaldo gelecek oraya da. 92-97 gidin bence demiş. Instagram verelim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Lütfen. 10.000 tamam. Hadi gözüm ya. Hadi iki gözüm ya. Hadi rica ediyorum senden. Şu sevgililer günü paketinden. Vallahi gittik. Toti Toti Toti. Fransa. Brezilya. Abi Jairzinho. 96 gen verdi bir de. Oho. Şaka. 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 Bu gerçek olamaz ya. Gerçekten gerçek olamaz bu. Abi ama Leao'nun yerine var ya, bir şey söyleyeceğim de.